Numarayı arayın istiyorsanız 05. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bu videomuzda sizlere İllüminati'yi arayacağım. Arkadaşlar yaklaşık 1-2 ay boyunca beklediğiniz aranmaması gereken numaraların 4. veya 5. serisi ile karşınızdayım. Bugün cidden tüyleri ürperten ciddi olacağım bir video ile karşınızdayım. Ama video geçmeden önce hala kanala abone değilseniz hemen aşağıdan abone olup videoya like ve yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet, ben birkaç Dark Web grubundan ben bu Illuminati numarasını cidden Illuminati ile çalışanların numarasını aradım ve sonunda birkaç sonuçta toplayıp numarayı buldum. Numaramız 512 447 78 66. Bu numara benim telefonum yurt dışına açık olmadığı için WhatsApp'tan ekleyip arayacağım. Bunların çoğu böyle gizli numaralarının çoğu WhatsApp'tan açık oluyor. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, numarayı yazmak üzere telefonumda açtım ve numarayı ilk olarak yazıp kaydedeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir yazalım. 2 0 512, yani 0 yazmaya gerek yok. 447 78 66. Evet, yazdım. Hemen arıyorum. Çaldırdım. Kapattım. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz üzere Türkiye, odaklıyorum bilmiyorum. Şöyle şurada çıktı zaten. Şimdi ilk olarak bu numarayı kaydetmem lazım. Hemen kaydediyorum. Kişileri ekle dedim. Yine 512 ile kaydettim. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere kayıtlı şu anda ve WhatsApp'a girip size bunu göstereceğim. Evet, şu anda arkadaşlar WhatsApp'a giriş yapmış bulunmaktayım. Hemen 512 aratıyorum numarayı, 512 512 447 ve numaramız şöyle görmüş olduğunuz üzere çıkış yaptı arkadaşlar. Profil resminde yine ben durumlara alıştım artık. Profil resminde böyle beyaz bir ekran var. Biraz araştırırsanız Illuminati'nin beyazla alakalı olduğunu görebilirsiniz. Şu anda cidden arasam mı aramasam mı bilemedim. Görüntüler can bu arada. Evet, şu anda mobilden girdim, kaydettiğim görmüş olduğunuz üzere giriş yaptım. Cidden şu anda tüylerim diken diken. İlk olarak arayacağım. Umarım açar. Ben bunu birkaç tane İngiliz videosunda izlediğim üzere açmıştım. Ama şu anda ne yapacak hiçbir fikrim yok. Şu anda arıyorum. Görüntülü arıyorum. Kameradan şöyle hatta size doğru döndüreceğim kamerayı sizin görmeniz açısından. Arama başlattım. Evet, şu anda arıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şu anda görüntülü arıyoruz. Evet.
Bir dakika abi, şu anda ciddi misin? Şu anda ciddiliği bırakalım. Abi gelen ses duyuyor musunuz? Abi. Kapattı. Abi sen ciddi misin? Boğulma sesi geliyordu abi. Birini boğuyordu sanki. Şu anda elim ayağım tüylerim diken diken, görüyorsunuz mu bilmiyorum ama. Hay yazacağım. Evet, yazı yazıyorum. Hay yazdım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere gitti. Abi direkt atar atmaz cevap verdi. 666 diyor şu anda. Abi görüyorsunuz şu anda. Onun olmadığını. Yazar yazmaz direkt cevap verdi otomatik olarak. Bakar mısınız abi şuna? Şu anda ciddiyim. Bunu yani ne yapıyorsunuz, paylaşıyor musunuz bilmiyorum ama şu anda gerçekten tüylerim diken diken. Şu anda elim ayağım titriyor burada, yani kimse olmak istemezdi. Bir dakika, bunun şimdi şifresini çözmeye çalışalım. Ben bir Google'a yazayım. 666 bu neymiş? 6. Evet, şöyle bir yazmaya çalışayım hemen. 6 6. Evet, şu anda Google'da bir aratıyorum. Cidden bunun ne olduğunu araştırmam, bulmam lazım. Evet, şu anda Google'dan arattım. Evet, Wikipedia çıkıyor. Ne anlama gelir Ekşi Sözlük. Siz de Google aratırsanız canavarın işareti falan diyor. Cidden şu anda tüylerim diken diken yani. Bir dakika sırrını. Ve en önemli olan şey de 6 tane atmış. Evet, 666 6 tane atmış. Bir tane daha arayacağım. Görüntülü Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Arıyorum. Cidden şu anda çok fena korkuyorum abi. Elim ayağım titriyor. Evet, şu anda arıyor arkadaşlar. WhatsApp görüntülü aramadan arıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Abi şuna bakın. Abi ciddiyim şu anda. Bakar mısınız? Kapattı abi. Konuşmalarımız burada, kapattı. Şu anda hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyorum. Şu anda cidden korkuyorum. Tüylerim diken diken, ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Of. Yani ben böyle şeyler yapmam cidden çok saçma yani. Kaç kere yaptım bunu, artık alışmış olsam bile şu anda yani tehlikede olabilirim. Ciddiyim şu anda. Bir kez sesli arayacağım. Sesli arayacağım artık, bilmiyorum yani. Cidden korkuyorum şu anda. Hoparlörü aldım. Numarayı arayın istiyorsanız 05. Ananı.
Abi. Telefon kırıldı. Açılmıyor. Telefonu öyle battım ki şu anda telefon açılmıyor. Bundan sonra böyle bu videolar gelmeyecek. Ciddiyim şu anda bu videoları yani ne kadar yapmak kolay olsa yani YouTube'a atmak böyle yani anlatmak istediğim şey bu, oradan izlemek gibi bir şey değil yani. Ciddiyim şu anda. Ve sim kartı falan da düştü. Bir saniye. Yani arkadaşlar bu şu anda yani oradan hiç izlemeye hiç benzemiyor. Yani cidden şu anda abi çok neyse. Arkadaşlar telefonun burası kırıldı. Evet şu anda görüyorsunuz. Telefonun şuradaki sim kartı tutacak yeri kırıldı. Şurada bir demir parçası oluyor normalde. Ben de o kırıldı şu anda, yere düştü herhalde. Bilmiyorum. Ve sim kartım gitti. Yani bundan sonra sim kartı her şeyi sim kartı, yani sim kartı diyorum. Şu hafıza kartındaydı. 16 GB'lık hafıza kartı. Şu an telefonu açtım. Hiçbir sorun yok ama burası kırıldı. Ben bunu bir yapmaya çalışayım, tutturmaya çalışayım. Sonra hemen videoyu açacağım. Hemen bir giriyorum. Evet, giriş yapıyorum telefona. Cidden bayağı bir korkunç. Abi şu dediği bir şeye bakar mısınız? I will kill you. Evet şöyle görmüş olduğunuz üzere yani benim İngilizcem o kadar iyi değildir. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Hemen bir çeviriden bakacağım bunun ne demek olduğunu. Cidden şu anda tüylerim. Ben telefon kırıldığında I will kill you. Evet şöyle bir yazıyorum. İ ile yazmış. I will kill you. Evet seni öldüreceğim anlamına geliyor. Evet arkadaşlar şöyle siz de çeviriden bakarsınız. Seni öldüreceğim yazmış. Abi cidden şu anda tüylerim diken diken. Cidden şu anda tüylerim diken diken. Bir dakika bir dakika durun. Ben eklemiştim. Bir saniye arkadaşlar, ben eklemiştim. Ve ekleme işareti var şurada şu anda. Neyse çok garip olaylar oluyor. Evet şu anda görmüş olduğunuz üzere 512 447 78 66. Şimdi tekrardan arayacağım. Bu da son olabilir belki, bilmiyorum. Görüntülü arıyorum tekrardan. Bu sefer fırlatmayacağım inşallah elimden. Fırlatma ve çıkarttım. Evet aranıyor şu anda. Arıyor, görüntülü arıyor. Görüntüyü kapatıyorum. Abi hep aradığımda kırmızı bir şey çıkıyor şu an.
Abi cidden <laughs> şu anda korkudan var ya abi, şu anda eminim ki benim yerimde olmak istemiyorsunuz. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Bu ne? Hemen rehberden çıkartacağım. Yani aramayın arkadaşlar. Yiyorsa arayın. Yiyorsa arayın. Cidden çok korkunç bir şeydi abi. Ciddiyim şu anda, tüylerim diken diken. Şu anda bir şey yazıyor diye gözük. I will find you. I will find you. Yine aynı yazıyı başları büyük harfli olarak attı. Will harfi büyük bu sefer. Yine seni öldüreceğim yazdım. Ben başka bir şey demiyorum abi. Gidin, inanmıyorsanız arayın yani. Ben başka bir şey diyemem. Siliyorum şu anda da zaten. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzda bu kadar olsun. Cidden aramayın yani arkadaşlar. Ben arıyorum, siz aramayın. Kendinize bu eziyet yapmayın. Cidden tehlikeli bir şey bunlar. Çocuk oyuncağına benzemez. Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like ve yorum atmayı unutmayın. O sıradaki videoları izleyin derim. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar.